Sayın İl Müftüm, Sayın Aydın Vakıflar Bölge Müdürüm, Sayın değerli protokol, açılışımıza teşrif ettiğiniz için sizlere teşekkür eder. Camiler Haftası'nda yaptığımız bu faaliyetin hayırlara vesile olmasını dilerim. Değerli konuklar, içinde bulunduğumuz Ekim ayının ilk haftası, yani bir yedi Ekim tarihleri Camiler ve Din Görevlileri Haftası'dır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana her yıl Ekim ayının ilk haftası Camiler Haftası olarak kutlana gelmekteyken iki bin üç yılından itibaren haftanın ismi, adı Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak değiştirilmiştir. Bu hafta boyunca camilerimizin dini, tarihi boyutu ile sosyal ve kültürel yönü üzerine çeşitli etkinlikler ülkemiz genelinde düzenlenmektedir. Bu haftayı oluşturan ve olgunlaştıran ve din görevlilerine armağan eden başkanlığımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Haftanın bugününde bu mabetin önünde cami cemaatinin, mahalle sakinlerinin, halkımızın ve hayırsever vatandaşlarımızın desteğiyle bir büyük onarımı tamamlanan Taşbaşı Camii'nin açılışı için burada bulunmaktayız. Başta kaymakamımız ve il müftümüz olmak üzere açılış programına katılan değerli protokole ve siz değerli konuklarımıza teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Hepinize içten saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Efendim, açılışımıza hoş geldiniz. Geldiniz, bizleri onurlandırdınız, sevindirdiniz.
Bu camiler, mabetler, mescitler sizlerin eseridir. Sizin eseriniz. İhtiyaç duyulan her yere yenisini yaptınız, diktiniz. Yıpranan, yıprananların tamirine koştunuz, gecikmeden gereğini yaptınız. Hiçbirini yarıda ve sürüncemede bırakmadınız. Ne mutlu ki Allah ve Resulü'nün müjdelerinden payını alanlardan oldunuz. Allah Celle Celaluhu, onlar kurtuluşa erenlerdir, onlar doğru yolu bulanlardır diye müjdeledi Kur'an-ı Kerim'de. Peygamberimiz de cennette onlara bir köşk verileceğini haber verdi mübarek sözlerinde. Tavas merkezde yirmi üç tane cami bulunmaktadır. yirmi üç camimizin temeli, camimizin temeli iki bin altı tarihinde atılın tarihinde yirmi üçüncü camimizin temeli ki yeni camimiz, bunun temeli iki bin altı yılında atılmıştır. İnşaatı halen devam etmektedir. Üniversiteye yakın çevrede bulunan ve altında çok amaçlı salonu olan bu camimizin kısa sürede tamamlanmasına ihtiyaç vardır. yirmi iki camiyi genelde kendi imkanlarıyla yapan hayırsever sever Tavas halkının kısa sürede temelini attığımız inşaatı devam eden bu yeni camimizi de tamamlayıp hizmete sunacaklarından eminim. Desteklerinizi, katkılarınızı ve hizmetlerinizi bekliyoruz efendim. Sizlerin bulunduğunuz yerdeki camilerin, mescitlerin tamiri, bakımı, temizliği ve çevre tanzimi ve temizliği ile ciddi anlam, anlamda uğraştığınızı yakinen biliyorum. İlçem genelinde bakımsız ve yıpranmış cami kalmadı diyebilirim. Bu gayretlerinizden dolayı sizlerin her birini içten kutluyorum.
Tavas Bağlar mevkiinde bağlar arasında birçok mescit bulunmaktadır. Bir zaman bir zamanlar güzel hizmetler vermiş, Mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı bu mescitlerimizin çoğu hali hazırda bakımsızdır, harap olmuştur, yıkılmıştır, görüntüsü hepimizi üzmektedir. Bunlardan bir tanesini ki o Çulhalar Mescidi'ni Vakıflar Genel Müdürlüğümüzden izin alarak yeniden inşa ettik. Bu Ramazan ayında, önceki Ramazan ayında teravih kılındı, ibadete açıldı. Bu mescidi genelde kendi imkanlarıyla yeniden yapan ve hizmete açan hayırsever kardeşimiz Hacı Mehmet Kavak ve birlikte çalıştığı kişilere minnet ve şükranlarımı huzurlarınızda sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Diğer mescitlerimiz de uzanacak yardım ellerinizi bekliyor. Atalarımızın vakfettiği, mescid olarak emanet ettiği bu kutsal mekanları gelin birlikte ayağa kaldıralım. Birlikte bakalım, yeniden hizmete sunalım. Başarabiliriz. İmkanı olan hayırsever kardeşlerimizden destek ve onların tekliflerini bekliyoruz. Değerli konuklar, camiler birlikteliğimizi perçinleyen kutsal mekanlardır. Camiler asr-ı saadetten başlayarak on dört on beş asır boyunca bütün İslam diyarında ibadet, ilim ve meşveret durağı olmuştur. Peygamberimizin Medine'de ilk yaptığı iş mescit yapmak olmuştur. Ziyaret edilmesi tavsiye edilen üç büyük ve önemli mescitlerden biri olan Mescid-i Nebevi Medine'ye ayak bastığında inşa etmiştir. Peygamberimiz müminleri daima cemaate davet etmiş, hatta cemaate gelmeyenleri kınamıştır. Bir hadisinde Efendimiz cemaatle kılınan namazın ferden kılınan namazdan daha faziletli olduğunu ifade etmiştir. Camiler, barış ve kardeşlik mekanları, camiler yaygın eğitim ve öğretim kurumlarıdır.
Camiler insanları manevi huzura kavuşturan mekanlardır. Bu kutsal mekanlar her birimiz için birer manevi sığınaktır. Camiler ilahi çağrı ve davetin yapıldığı yerlerdir. Tüm insanlığı ezanıyla, hizmetiyle tevhide, namaza, kurtuluşa, huzur ve mutluluğa, gafletten uyanmaya ve manen dirilişe çağırmaktadırlar. Her bir sahabi Medine'de, Mescid-i Nebi'de Peygamberimizin rahle-i tedrisatından geçmişler. İlk üniversiteyi Efendimiz bu mescitte Suffa Mektebi adıyla kurmuş. Bu üniversiteden insanlığa İslam'ı taşıyan nice profesörler çıkmıştır.